Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kafamdaki Valkyrie'yi, boynuzu ve daha da fazlasını kazanmayı nasıl size göstereceğim. İlk önce şöyle gidiyorsunuz. Bu oyuna gidiyorsunuz. Bu oyuna. Aa. Hele şükür kazanabilirsin. He. Arkadaşlar, bu oyuna giriyorsunuz. Roblox Animated Evers Waiting Hub. Bu oyuna giriyorsunuz. Bekleyelim. Bismillah deyip hemen başlayalım arkadaşlar. Boş verin bunları, çıkan şeyleri. Arkadaşlar, oyuna girdiğinizde size ben şu kafamdaki şeylerin yerini göstereceğim. Tabi ben topladığım için sadece oraya girecek. Oyunum donuyor. Boş verin siz. Donsa da donmasa da bir şey gerektirmiyor. Ben size eşyaları göstereceğim sadece. Yerlerini göstereceğim. Buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Tam burada bir video olması lazım. Ben topladığım için. Şimdi burada bir video olacak. Bu birinci. İkinci ise aşağı atlayalım. İkincisi ise şuradaki, bu üstteki değil arkadaşlar. Şuradaki logonun üstünde olacak. Şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu tek kişilik serverdan aldım. Arkadaşımız server vardı çünkü zor oluyor böyle. İnsanlar sizi diyor. Şurada logonun içinde olması lazım. Bu iki. Sonra ise arkadaşlar neredeydi lan? Ben de unuttum ha. Vallahi billahi ben de unuttum. Üçüncü ise şurada bir görünmez parkur var. Şurada bakın insanlar yapıyor. Orada bir yerde vida gözükecek. Uçan bir vida bende gözükmüyor. Ben aldım çünkü. Orada bir yerde uçan bir vida olacak. Bu da 3.
Diğerini sonunda hatırladım. Arkadaşlar şurada bakın küçük kutular var, görüyor musunuz? Üşeniyorum <laughs> gitmeye, video biter. Çünkü 5 dakikamız var. Buraya geliyorsunuz. Şurada bir yerde bir bak, şurada kutular var arkadaşlar. Oranın arkasında bir yerde dördüncüde size bir tane şapka veriyor. İkincisi bir tane görünmez parkur var. Şurada arkadaşlar insanlar yapıyor. Daha bunu yapmanız lazım çünkü bu çok zor. Size gösteremem. Onu yapacaksınız. Size bu kafamdaki Valkyrie'yi veriyor. Oyundan çıkıp girdiğinizde şu kafamdaki boynuzu kazanabilirsiniz arkadaşlar. Oyuna girdiğinizde de bir tane boş, bir tane sarı bir tane eşya veriyor. Kafanıza giyeceğiniz. Ve son olarak da arkadaşlar size ne veriyor biliyor musunuz? Size zengin bir tane üs veriyor. Hemen size hangi eşyaları aldığımızı hızlıca göstereyim. Benim bu dediklerimi yapacaksınız. Nerede kaldı acaba? Arkadaşlar oyunum çok fazla donuyor ya. Heh, tamam. Hemen size gösteriyorum. Aksesuar veriyor sadece bunlar. Haberiniz olsun. Heh, tamam. Sonunda tıkladım. Size arkadaşlar Valkyrie dediğim bu. Size bunu veriyor. İkincisi ise şu boynuzu veriyor. 3 şunu veriyor. 4 ise şu boş dediğim sarı şapkayı veriyor. Bir tane daha üst var. Hemen arkadaşlar onu size göstereyim.